Babu, nasıl rahatsın öyle? Dur yastığını düzelteyim.
Ağam ben de şöyle etlerini sıkayım. Sen uzun süre oturmaya alışık değilsindir. Ağırmıştır.
İstemem, istemem. Oh!
Körülür, badem gözlü olurmuş.
Hala o ne demek ya? Allah korusun.
Oh!
Kız yavaş, kız yavaş, yavaş. Öldüreceksiniz kız adamı.
Ah!
İyice yok.
Babacığım.
Ha benim yeni gelinim.
Bak sana kendi ellerimle çorba yaptım.
Ellerine sağlık kızım, ver bakalım.
Ha, olur mu babacığım? Ben sana kendi ellerimle içireceğim.
Ya çocuk muyum ben? İçerim.
Aç bakalım ağzını. Mızıkçılık yok ama. Aç bakalım. Aç, aç, aç. Evet.
Afiyet olsun ağam. Afiyet olsun.
Çorba içtiğine göre bugün daha iyisin herhal.
Aa, böğrüm çok ağrıyordu da. Biraz yumuşatır diye içiyorum. Yoksa hiç iştahım yok.
Kız Bella, çok güzel koktu tarhana. Bana da getirsene bir tabak.
Yok ağam yok. Sen bu darhanayla seçimini yapmışsın ha. Elinin tersiyle hepimizi ittin. Ya ben bu konağa geldiğimden beri soyumu sopumu unuttum. Seni ağam saydım. Soyum bildim. Bir günden bir güne saygıda kusur etmedim. Senin için ben bunlara bile katlandım. Ne çabuk unuttun.
Aa, Möteber ablamı unutmuş olman anlaşılabilir bir durum. Bir şey demiyorum ancak bizim aramızda geçen o özel anları nasıl unuttun? Az mı sırtına bardak çektim, az mı topuklarını rendeledim, az mı gecelerce...
Ağam, sen hele bir söyle, İtiraf et. Sen artık bizi sevmiyor musun?
Ya ne olur ya. Gitmeyin daha fazla adamcağızın üstüne. Görmüyor musunuz halini? Baksanıza. O kadar hasta ki konuşamıyor bile.
Ağam, konuşamıyor olabilirsin. O zaman böyle başınla bir işaret et. Ne bileyim, gözünü kırpıştır. Yorma kendini.
Ha, misal bak şey yapabilirsin ağam. Eğer bizi istemiyorsan bir kez, istiyorsan iki kez gözlerini kırpıştırabilirsin.
Aha da bir kere kırptı. Ya istemiyorum dedi.
Ay, dur canım. Hemen karar vermeyelim. Azıcık daha bekleyelim. Belki ikinci kez kırpıştıracak.
Ha da ben anladım. Bana bu evde yer yok. Ben gidiyorum.
Ben de anladım. Bana da yer yok, ben de gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Anam dur ya, etme, nereye gidiyorsun ya?
Ana bir dur, sana değil ya, bak bir dur.
Anam dur be.
Ver kızım.
Ya ana şimdi sen Esat'tan gidiyorsun.
Gidiyorum.
Ha koca konağı yeni geline bırakıyorsun yani dreje.
He, bırakıyorum. İtirazın mı var?
Ya ana vallahi seni tanımasam keçileri tarlaya salmış diyeceğim ha. Ya Allah aşkına bırak şu elindekileri, bir otur sakin kafayla konuşak.
Ya konuşacak bir şey yok. Kalender Ağa her şeyi gözleriyle anlattı.
Kendi sustu, gözleri konuştu. Ben daha ne diyeyim?
Anam, güzel anam, işvelim, cilvelim. Hani senin stratejilerin vardı. Hı? Şimdi böyle bırakıp gitmek olur mu hiç? Bırak şu bavulu ya, gözünü seveyim ya.
Bırakmam, bırakmam.
Ana! Siz iyice çete oldunuz vallahi. Ya bırak, onlar gitsin, sen kal. Kafayı kullan. Hem kolu komşu koskoca kalender ağaya isyan çıkardığınızı duyarsa sizi tepe koyar.
İsyanın büyüyor buramda. Allah'ım yüzüme bakmış da bana boyu boyuma, huyu huyuma bir koca nasip etmiş. Şimdi sen onu bırakıp gitmek kolay mı sanıyorsun?
E gitme işte, kal.
Kalamam. Kalamam. Allah'ım. Kalamam.
Annem, hani güzel annem. Ya sen niye böyle yapıyorsun ha? Bak gene tuttu Laz damarı.
Şirin, bırak dedim da. Ah, bir de senin kalbini kırmayayım.
Ya kır anne, gerekiyorsa kır da. Ya siz üçünüz bir oldunuz da niye hasta adamın üstüne gidiyorsunuz anne?
Haşa kızım, biz kimsenin üstüne gitmiyoruz. Biz toptan evden gidiyoruz. Ver şunu.
Ya işte durduk yere niye gidiyorsunuz anne?
Çünkü o çok sevdiği Bella gelin allem etti, kallem etti. Ağamın ağzından girdi, burnundan çıktı. Bizi kapının önüne koydurttu.
Anne, siz farkında mısınız bilmiyorum ama siz kendi kendinizi kapının önüne koyuyorsunuz.
Şirin, ver şu bavulu.
Vermem!
Ver şunu.
Vermem!
Ya uş! Babası kilitli. Sizi doğuracağıma taş doğuraydım ya, taş.
Şunu dedim sana.
Hayırdır? Gelinler göçü başladı da bizim mi haberimiz yok?
Biz gidiyoruz. Madem ki bu konakta istenmiyoruz, daha da durmayız.
Kız apır sapır konuşman, alın valizlerinizi geçin odanıza, oturun oturduğunuz yere ya.
Yok abla yok. Ağam bizi istemiyor.
Kim istemiyor? Kız adamın kıkı bile çıkmıyor. Nereye istemiyor siz kendi kendinize? Gelin güvey oluyorsunuz ya. Sizin üçünüzü birden deli mi dürttü acaba?
Yo yo abla, ben bugün Müsellim'i hiç görmedim, hiç dürtmedi.
Ya biz bir karar aldık. Bu gidişin dönüşü yoktur.
Ağam, senin de üzerimizde bunca yılın hakkı vardır. Helal et.
Siz gerçekten gidiyor musunuz?
Evet.
Ya baba bir şey demeyecek misin?
Aa, tabii yüzümüze bak bari. Aa, bak gidiyorum. Aa, bak vallahi gidiyorum. Aa, bak gidiyorum ağam. Aha da gitti.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Kal sağlıcakla ağam.
Abi gerçekten gitmelerine izin mi vereceksin?
Aa, möhteber anamı gördünüz. Vallahi suratı mermer gibiydi.
Hepsi benim yüzümden.
Ah şunu bileydin.
Ya baba.
Ya evet baba.
Abi.
Yeter! Kafamın içinde teneke çalıyor sanki. De hadi gidin burayı biraz sessiz bırakın, beni rahat bırakın. De gidin, gidin.
Abi ben de mi?
Sen de!